Merhaba arkadaşlar, Yemek Bu kanalıma hoş geldiniz. Bebek bamyalarla bir çorba tarifiyle geldim. Haydi başlayalım. Yaklaşık yüz elli ya da iki yüz gram ipe dizili kurutulmuş bebek bamyalarım var. Bunları aktarlardan temin edebilirsiniz ya da bazı marketlerde de bulunuyor. İpe dizili bütün bamyaları tek tek elimle bu şekilde ovalıyorum. Ve bu şekilde bamyanın üzerindeki bütün tüylerden kurtulmuş olacağım. Bu arada kanalıma abone olarak, bildirim zilini açarak yeni tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Ve minik tüylerden kurtuldum. Bamyaları derin bir tencereye alıp ihtiyaç kadar suyla haşlamaya bırakacağım. Suyun miktarı önemli değil burada. Önemli olan bamyaların haşlanması. Bamyalar burada haşlanırken daha önceden haşladığım kuşbaşı etlerini çok daha küçük parçalara ayırıyorum. yüz elli gram kadar et yeterli olacaktır. Bamyalar haşlandı ve soğudu. Şimdi sıra içerisindeki ipi çıkartmakta. Bamyalar haşlandığı için içindeki ip de çok kolay çıkıyor. Bu şekilde ipin hepsini çıkartıyoruz. Bamyalar ve et hazır. üç tane küçük boy soğanımı çok ince bir şekilde doğruyorum. Yemeklikten biraz daha ince kıvamda olacak. Soğanlarım da hazır. Tencereye yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Soğanlarımı pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Bu aşamada soğanların içerisine bir fiske tuz koyduğunuzda soğanlarınız yanmadan istediğiniz şekilde pembeleşir.
İçerisine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçasını ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Salçam kavrulduktan sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Ve unun kokusu çıkarana kadar karıştırıyorum. Bu aşamada un topaklanma olacaktır. Hiç telaşlanmayın. İçerisine soğuk su eklediğimiz zaman bu topaklanma ayrılacak. Yaklaşık altı su bardağı kadar su ekliyorum. Suyu yavaş yavaş koyacağım ama unu açarak, karıştırmaya devam ederek koyuyorum. Tüm suyu ilave ettikten sonra içerisine bamyaları ve etlerimi ekliyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Tadım testi yaparak eksikse eğer tuz ilave edebilirsiniz. Çorbam kaynadı. İçerisine dört beş tane limon tuzu ekliyorum. Siz bu aşamada yarım limon suyu da ekleyebilirsiniz. Ama ben limon tuzunun o keskin tadını daha çok sevdiğim için bunu tercih ettim. Ama dediğim gibi arkadaşlarım, eğer siz limon tadını severseniz limon da ekleyebiliyorsunuz. Limon tuzu eriyene kadar karıştırıyorum ve çorbam hazır. Çorbamın kıvamı aynen bu şekilde oldu. İçerisinde bol malzemeli bir çorba. Çok besleyici ve çok lezzetli. Şimdiden herkese afiyet olsun diliyorum. Sağlıcakla kalın, takipte kalın ve videolarımın altına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.